Herkese merhaba. Ben Bilim Yaşam Okulları Anadolu Lisesi öğrencilerinden Dicle Pala. Bugün okulumuz Anadolu Lisesi olarak burada ülkemizin şairlerinden Şükrü Erbaş'ı ağırlıyoruz. Kendilerine büyük bir mutlulukla okulumuzun her biri adına okulumuza hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ediyorum Dicleciğim. Davet için okul yönetimine, öğretmenlere, öğrenci arkadaşlarıma ben bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Senden sonra hep birlikte buluşacağız. Bakalım neler yapacağız, neler konuşacağız. Evet.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biz gençler sizi okul kitaplarımızdan ve sizin kitaplarınızdan tanımaya çalışıyoruz. Peki siz kendinizi nasıl anlatıyorsunuz bir şair olarak?
Şimdi ansiklopedik bilgi, yani özgeçmiş gibi bir bilgiden söz edeceksek 1953 Yozgat doğumlu. Yozgat Lisesi'ni bitirdim. Sonra Gazi Eğitim Enstitüsü'nün Sosyal Bilgiler Bölümünü Ankara'ya geldim. Uzun yıllar Ankara'da yaşadım. Yazmaya lise yıllarında başladım. Senin yaşlarında lise 1, lise 2 başladım ve karalamaya da başladım. Tabii o başlama yani kendimi anlatmak için değil ama böyle kısa bir şey, şiirimin yapısıyla ilgili konuşmaktan daha kolay burası. Usul usul o günkü şiir beğenim neyse halk şiiriyle şekillenmiş Cumhuriyet dönemi şairlerini büyük bir keyifle okurdum ben. Nazım, Cahit Külebi, Ceyhun Atıf Kansu, Dağlarca, Melih Cevdet daha sonra sayılmaz. İşte yani yakın zamanlar bunlar zaten filan. Şiiri çok severdim genel olarak. Onların etkisiyle bir hevesle usul usul lise 1, lise 2'de <clears throat> bir şeyler karalamaya başladım. Özellikle halk şairlerinin Yunus Emre, Karacaoğlan, Pir Sultan Abdal'ın büyük etkisi vardı. Bu lise bitene kadar 3 yıldı o zaman, bugünkü gibi 4 yıl değildi. Lise bitene kadar böyle işte karaladım bir şeyler. 3 tane defter doldurduğumu hatırlıyorum ama ortada öyle bir defter yok. Ne yazdığımı hiç bilmiyorum. Tek bir örnek yok. Ama o daha sonra yazacağım, bugün yazdığım şiirleri taşıması açısından son derece önemli. Lise bittikten sonra birkaç yıl gecikmeyle Ankara'ya geldim. İşte öğretmencilik çalışmaya başlamıştım. İş hayatı başlamıştı. O zaman tekrar kısa bir aradan sonra karalamaya başladım. İşte bugüne kadar sürüp gelen bir açıdan 50 yıla yakın bir zaman, bir açıdan 40 yıldan fazla bir zaman, yani bir hesaptan diyelim. Böyle karalayıp duruyorum, yazıp duruyorum. Bakalım ölümle bitecek bir macera galiba bu. Yeter mi bilmiyorum. Başka merak ne olabilir yani siz kendinizi nasıl tanımlarsınız onu bilmiyorum ama yazıyla hayatını kuran bir insan, şiirle hayatını kuran bir insan diyelim yani.
Teşekkür ederim. Şiiri şöyle tanımlıyorsunuz. Şiir ne süslü söz söyleme sanatıdır ne de veciz sözler söyleme sanatı. İnsanın varoluş hallerinden birisidir. Dünyanın bütün varlıklarından ses alır, söz alır, sonra da bizden geçerek bizim sesimizi alarak bütün bu varlıklara ses eder. Peki bu sesin kaynakları nedir sizin şiirinizde?
Ben halk hikayelerinin, masalların, türkülerin, şarkıların bana çok erken yaşlarda öğrettiği bir şey var Dicleciğim. Mazlumun yanında yer almayı öğretti bana. Bu dinlediğim hikayeler, masallar, türküler, onların dillendirdiği yaşantılar, dile getirdiği acılar, arzular, hevesler filan. Bütün bunlar bana güçlünün değil, mazlumun, ezilmişin, kısılmışın yanında yer almayı, zayıfın yanında yer almayı öğretti. Ben yazmaya, <clears throat> özür dilerim, yazmaya başladığım yıllardan bugüne kadar bu coğrafyanın ve dünyanın bütün mazlum halklarının ve insanlarının acılarını söylemeye çalıştım. Arzularını, heveslerini, tasarladıkları, hayal ettikleri dünyanın şiirini yazmaya çalıştım. Bunun nasıl gerçekleşeceği başka bir düzlemde tartışılacak şeylerdir. Ama ben insanlara kendi hayatlarına sahip çıkmayı, içinde boğuldukları yabancılaşma ve yalnızlıktan kurtulmayı işaret etmeye çalışan sözler söylemeye çalıştım. Yazdığım şiiri bunların üzerine oturtabiliriz. Biz şöyle bir şey daha söyleyeyim. İçine doğduğumuz dünya bizim kimliğimizi, kişiliğimizi oluşturmaya başlar. İçine doğduğumuz kültür oluşturmaya başlar. Bize şu doğru, bu yanlış, bu çirkin, şu güzel gibi bir takım kavramları öğretir. Tutumları, davranışları, düşünce biçimlerini öğretir. Ama bir süre sonra biz okudukça, öğrendikçe, büyüdükçe, okudukça, öğrendikçe, büyüdükçe, öyle söyleyeyim, böyle bir sarmal. Büyürüz sonuçta, biz büyüyoruz yani yaşadığımız sürece. Beş duyumuzla algıladığımız ne varsa ona kendi yaşadıklarımızla katarak bir yol kat etmeye çalışıyoruz. O zaman biz bu bize öğretilenlerin bazılarına karşı çıkıyoruz, itiraz ediyoruz. Bunlar benim düşündüğüm dünyada böyle olmamalı, şöyle olmalı diyoruz. İşte o bizi böyle olmamalı, itiraz ettiğimiz, çatıştığımız ne varsa bunlar bizi, beni şiir yazmaya götürdü, seni roman yazmaya götürebilir, bir başka arkadaşa müzik yaptırır, birisi resme yönelir, birisi tiyatroya yönelir, birisi bilimin alanında bir şeyler yapmaya çalışır. Odur esas. Yani biz ne yaparız? Sanatsal yaratıcılığın herhangi bir alanında etkinlikte bulunan herkes kendi anlamımızı, bizim dışımızda bize yüklenmiş bütün anlamları reddederek kendi anlamımızı yaza yaza oluştururuz. Biraz böyle bir şey var bu şeyin gerisinde, arkasında gizli diyebileceğimiz, çok herkesin böyle çırılçıplak gözle göremeyeceği şeyler var. Bunun için yazarız, yoksa yazmazdık. Yani ihtiyaç duymazdık yazmaya. Bize verilenle yetinmiş olsaydık eğer, yani bize sunulan hayatla biz parmağımızı oynatmazdık.
Ne diyorlarsa hani öndekini izler arka tekerlek, biz öndekileri izleyerek öyle aynı hayatı yaşar, yeni hiçbir şey hissetmeden, duymadan devam eder giderdik. Uzatıyorum, sorularla yine devam edelim, yol alalım. Tamam mı? Sen sor, ben yine kısa tutarak cevaplamaya çalışayım.
Teşekkür ederim. Günümüz şiir anlayışını, gençlerin şiire uzak olduğu kanısını siz de karamsar bir düşünceyle mi karşılıyorsunuz? Yoksa şiir eskiden de seçiciydi mi diyorsunuz?
Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şiirin yapısı, biçimi herkesin kolayca yazacağı ve okuyacağı bir şey gibi görülür. Yani baktığınızda kırık kırık dizeler alt alta sıralanmış, ha ne var bunda filan dersiniz. Oysa şiir edebiyatın en billurlaşmış, dilin en billurlaşmış, kristalize olmuş alanıdır. Öyle herkesin pat diye içine gireceği, anlayacağı, duyumsayacağı ve haz alacağı bir şey değildir. Bizden başka bilgiler ister, başka hayat bilgileri ister. Gençlerin şiire yabancılaşması biraz da <clears throat> içinde yaşadığımız zamanın ruhuyla ilgili bir şey. Yani dışarıdaki hayat bizim hepimizi yetişkin genç demeden edebiyattan, güzel sanatlardan, bütün dallarıyla yaratıcı alanlardan uzaklaştırıyor. Böyle bir ekonomik kıskaç içerisinde bir kültürel kıskaç, sosyal kıskaç, bir korku ve şiddet içerisinde hepimizi köreltiyor. Deyim yerindeyse köreltiyor. Bu nedenle özellikle gençler çağın getirdiği kimi olanakları kullanarak, yani internet, bilgisayar, başka alanlar, teknolojinin getirdiği şeyleri kullanarak edebiyattan uzaklaşmış olabilirler. Ama şiirden uzaklaşan bütün toplumlar gibi de bir cehalet içerisinde boğulur giderler. Bir yalnızlık içerisinde boğulup giderler. Birisinin bu insanlara, bu gençlere, tamam mı, bunlar çağın gerekleridir, şu cihazlar kullanabilirsin ama senin hayata ve kendine ilişkin bilgiyi sana en güzel şekilde verebilecek olan edebiyattır ve sanattır bütün dallarıyla. Buradan elini eteğini çekersen eğer, sen sadece biyolojik ihtiyaçlarını karşılayan bir varlığa dönersin. Oysa insan öyle değil, içgüdüleriyle yaşamıyor. Akıl var, duygu var, heyecanları var, başka şeyleri var filan. Onun için ben umutsuz değilim. <clears throat> Sayı da göreceli bir şey. Okumuyor kaç kişi, okuyor kaç kişi. Bu da çok tartışmalı bir alan. Ama şiir okumayan hiçbir insan olamaz, şiire ve kitaba bulaşmayan insan olamaz. Bir şeyle tamamlayayım. Octavio Paz diye Meksikalı bir yazar, şair, çok çok önemli dünya edebiyatının önemli isimlerinden birisi. O okumayla ilgili bir yazısında der ki bir okuma tanımlar. Yani okurun harf harf kitaba nüfuz ettiği, kitabında harf harf okuyana nüfuz ettiği bir okuma tarif eder. Çok zor. Ben okuduğumda da kim böyle okuyabilir dedim. Octavio Paz da aynı şeyi şöyle ifade eder. Hiçbir şeyin toz zerresi kadar iz bırakmadığı günümüzde kaç kişi böyle okuyabilir? Çok az. Ama der, uygarlığımızı geleceğe taşıyacak olanlar çok azlardır. Kitleler ya da sürü taşımaz. Edebiyatı da, bilimi de, sanatı da, felsefeyi de geleceğe. Çok az olanlar. O az göreceli bir kavramdır. O az çok nitelikli bir azdır. Nicel olarak pek çok büyük sayıların ötesinde bir azdır. O yüzden hiç öyle karamsar falan olmanın yeri yok bence.
Teşekkür ederim. Bize bir şiirinizden okumanızı rica edebilir miyiz?
Aa evet, onu okuyayım, keyifle okuyayım. <clears throat> Belki benim çocukluğuma söz düşürdüğüm, başladığım yere söz düşürdüğüm bir şiir okuyayım. <clears throat> Taşların üzerine oturdum. Kara taşların harman yerinde. Bir erken rüyayım Samanyolu'nun salıncağında. Çocuk avuçlarımda ter içinde bir akşam, elma kokularından bir baş dönmesi gökyüzünde, yıldızlar ışıktan değil de buluttan yapılmış. Bahçe bir yara kabuğu gibi ıssız, soğuk. Annem avludaki kuyudan Tanrı'ya bakıyor. Tanrı bizim evimizi nasıl görecek bu uzaklıktan? Annem Tanrı'yı görüyor. Çocuklarını kirpiklerinin tomurcuğundan bir bir öptü. Sabaha kadar hepsini yeniden doğuracak. Puhu kuşları babamın son sigarasını bekliyor. Puhu kuşlarının şarkısından başka mutluluğu yok babamın. Arada bir kamyon geçiyor yıldızların içinden, bir üzüm kanısı, ballı güneşli salkımların kokusuyla gamzeli uykularımıza sabahları getiriyor. Ben taşların üzerinde hiçbir şey bilmeden, seni sevmeden daha, şiir yazmadan, dünyayı görmeden, insanın ölümden korkmasını anlamadan daha, üzümlerden, yıldızlardan, elmalardan, annemden, babamdan uzaklara, uzaklara, uzaklara bakıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim güzelim.
Saygıdeğer şairimiz Şükrü Erbaş, bizleri kırmayıp bu küçük söyleşiyle Bilim Yaşam ailesine katıldığınız için bizler çok mutlu olduk. Sizinle tanışmak bizler için kıymetliydi. Çok teşekkür ediyorum bu güzel söyleşi için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Bilim ve Yaşam Okullarının her bir bireyine, öğrencisinden kurucusuna, yöneticisine kadar bütün kalbimle teşekkür ediyorum. Geleceğin kurulduğu, oluştuğu yerler bunlar. Sadece benim geleceğimin, senin geleceğin değil. Dünyanın geleceğinin, ülkemiz insanının geleceğinin oluştuğu, kurulduğu, harcının, mayasının katıldığı yerler. Bu yüzden çok çok değerli. Evet, tekrar teşekkür ederek kapatıyorum. Yani payıma düşen kısmı kapatıyorum.
Kıymetli şairimizle yaptığımız programımızı burada bitiriyoruz. Herkese sağlıklı ve şiirle dolu bir hayat diliyoruz. Hoşça kalın.